Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Break In diye bir tane story oynayacağız. Umarım bugün kazanırız ve teddy bear aldım yani. Oyuncak ayı aldım ve yanında emotes diye bir şey çıktı. Böyle bir şey var. Ne yapıyoruz biz ya? Kafamızı koltuğa vuruyoruz. Bir de Cuddle diye bir şey var. Bu ne? Ben de göremiyorum şu an yani oturduğum için ama oturmadığım zaman şey yaparım. Şu an sadece bir tane ayımız var. Arkadaşlar bir de ben girmeden önce birkaç kez oynamıştım. Yani çok güzeldi oyun. Ama kazanamadım bir türlü maalesef. Yani birkaç şeye kadar geldim ama sonradan öldüm maalesef. Çünkü çok zor oyun. Ama oyunu az da olsa birazcık da öğrendik. Daha doğrusu öğrendim. Şu yanda bir şey var. Bu ne? Shop diyor. Robux'luymuş burası. Buradan şey yapamam. Her neyse gidelim. Bakalım. Aa, şurada elma gördüm. Elma alalım. Çekmece açabiliyor. Aman çekmece açabiliyoruz bu oyunda. Açalım bakalım. İçinden elma falan çıkarmaya çalışacağım ben. Bir de bu yemekler bize şey veriyor. Can veriyor. Ay, kedi var. Bu kediye bir de çok şey yapınca bize tırmalıyor. Canım gidiyor sonra. O yüzden kediye çok yaklaşmayacağım. Yani muhatap falan olmayacağım kediye. Evi şey yapın diyor galiba. Bilmiyorum. İngilizcem kötü. Bakalım bu ne? Böyle bir şey var. Bence değmez. Üst kata bakalım, böyle bir tane oda şey yapalım, seçelim. En sevdiğim rengi seçeceğim tabii ki de pembiş. Pembe rengini çok seviyorum. O yüzden burası benim olsun. Hı, tamamdır. Burası artık benim yerim ve dolapları karıştıracağım. Aa, kurabiye bulduk. Baksanıza çok güzel. Bence kurabiye bulmak güzel bir şey yani. Canım en azından şey olmayacak. Şu an ben can arıyorum. Aa, iki tane kurabiye buldum. Ne kadar şanslıyım. Altı şuradaki çekmecelere de bakalım. Cidden çok yararlı şeyler oluyor bazen. Başka odalara da bakalım. Tek pembiş odayla bırakmayalım. Bakalım. Her yeri şey gibi arıyorum. Aa, para buldum. Bir tane daha para buldum. Ne kadar şanslıyım arkadaşlar. Birazcık daha araştırayım bakalım. Yok burada da. Bakalım buraya. Burada da elma bulduk. Çok güzel bence. Şimdi mavi odaya bakalım. Mavi oda nerede? Yok. Mavi oda nerede ya? Ha, buradaymış. Göremiyorum.
Her neyse bakalım. Böyle ben de şeyleri karıştırıyorum böyle dolaplara. Heh, şurayı da kapatalım görmesinler. Şuraya doğru gidelim de şurada bir tane Pepsi veya kola var. Onu aldım. Bu da canım şey yapıyor aynı şekilde. Şu kediyle çok muhatap olmayın bence. Çünkü sizi ısırıyor. Ne oldu? Gece falan oldu burada. En iyisi. Kedi aslında çok tatlı ama çok yaklaşınca bakın dokunursak eğer, ha dokununcaymış. Dokununca eğer şey oluyor. Tırmalıyor bizi. İstemiyorum o yüzden. Muhatap falan olmayacağım. Aa, bana can verdi. Teşekkürler. Bana can verdiğin için teşekkürler. Neden buraya oturdu? Ha, pizza gelecek birazdan. Aa, ona tıklayabiliyor muyum? Şuraya tıklayabiliyorum. Neyce konuşuyor ya bu, anlamadım. Harbiden neyce konuşuyor? Almanca desem olmaz. İspanyolca mı konuşuyor? Vallahi hiç bilmiyorum. Bir de üstüme tıklayabiliyorum arkadaşlar. Nasıl oluyor öyle bir şey? Open the door diyor. Bu kadar İngilizcem var yani, anlıyorum. Pizza gelmiş. Şimdi pizzamızı yiyelim. Aha, pizzalarımızı direkt aldık. Oha. Bu kadar hızlı yani alacağımızı tahmin etmiyordum. İyi ki vaktinde almışım. Yoksa bana pizza falan kalmayacaktı. Bana can veren adam öldü ya. Aga be. Keşke ölmeseydi. Bana can vermişti. En sevdiğim oda. Pembiş oda. Ay, elektrik gitti, korktum bir yandan. Bence yatalım bence. Yatma vakti geldi. Geldi de geçti bence. What happened falan filan diyor. Bence uyku vakti değil şu an. Televizyona gideceğiz aynen. TV. Televizyona gidelim. 14, 13 saniye kalmış TV'nin başlamasına. Kapatabiliyor mu? Hayır. Ay, yeni öğrendim arkadaşlar. Böyle yapabiliyormuşuz TV'ye. Ama böyle yapınca daha korkunç oluyor ya. Boş ver, yapmayalım. Şeyi de kapatalım, daha korkunç olsun. Skip yapalım. Ha tamam, bitti. Şu an var aşırı stresliyim ya. Korkuyorum. Ne oluyor? Karanlık falan filan oldu. Umarım mafyalar gelmez. Bir de mafyalar geliyor böyle odamıza. Bir kez hatta gelmişti. Ben yeşil odadaydım o zaman. Çünkü pembiş odada yer yoktu. Şu an kalkamıyorum arkadaşlar. Zıplama tuşuna basıyorum, zıplayamıyorum. Neden? Sleeping falan filan diyor. Anlamıyorum geri kalanını. Şu an tek bir şey yazmış, onu da anlamıyorum şu chat'tekini ya. Neyce konuşmuş? Acaba bize küfür mü etti ya? <laughs> Şu an zıplayamıyorum. Ne oldu? Bekledik böyle. Kapı kapanmış. Umarım mafya gelmez. Lütfen gelmesin. Ya hayır, gelmiş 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 mafya. Ben burada kaldım çünkü kendimi savunacak bir sopam yok. Maalesef burada saklanacağım ben. Siz de öldürün. Ben buradayım. Vallahi ben buradayım. Ben burada saklanacağım. Sopayla dövdüler adamı. <laughs> Ay yani ilk şey yaptım ya. Strese girdim bir an, öleceğim sandım ya. Açın kapılara. Kapıyı açın kapıyı. Kapıyı açar mısınız artık? Açın. Şeyi alacağım. Şuradaki sopayı biliyorum ben, buraya kadar oynamıştım. Şuraya doğru gidelim. Heh, tamamdır. Burayı doldurduk. Şimdi birazcık daha alalım. Burayı dolduralım tam olarak. Burası dolmuş galiba. Burayı dolduralım. Yeşil odayı. Sonra hangi odayı doldursak ki? Pembiş odayı dolduralım. Asıl odamız zaten benim odam. Zaten camımız kırılmıştı. İyi oldu bence. Sence nasıl oldu? <laughs> Böyle şuralara da girelim. Heh, tamam oldu. Bitti mi? Hayır, burası kalmış. Şurayı da bitirelim. Tüm odunlarımı buraya koydum. Hadi bakalım şurayı da yapak. Tüm odunlarımı da böyle şey yapmayayım. Boşa vermeyeyim. Heh, tamam oldu. Bir tane daha koyayım şuraya böyle. Heh, bitsin. Bir tane daha alayım. Aslında bir şey böyle koyunca da bir şey kazanmıyoruz da olsun yine de. Katkıda bulunayım. Şu an evimizi şeylerden, mafyalardan koruyoruz ama pek de güzel koruyamıyoruz yani. Tek camları kapatmakla şey değil yani. Ya kapıyı kırsa, aa, kapıyı da kapatmışlar doğru. Aa, kapanmamışlar. Kapıyı da kapatalım, kapı. En önemli şey, kapıyı ya kırarlarsa ne yapacağız? Al şunları, koy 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 koy. Koydum. Hı, tamamdır. Şurayı da koyamıyorum. Bakın burası açılmış, çok korkunç. Ay bu ne? Bunu alsak mı? Aldım. Bu ne? Bunu da alalım. Bunu alamıyoruz. Aa, benim bir baltam oldu artık. Balta değil ya, bu ne? Bilmiyorum. Unuttum. Bakalım. Çok güzel duruşlar varmış böyle, defend falan. Bu ne biçim duruş ya? Hiç sevmedim. Çok kötü bir duruş. Gidelim. Nereye gidiyorsak artık.
Ya baksanıza elimde şey var. Tarlada kullanılıyor. Hatırlamıyorum ismini. Great job falan filan diyor. Anlamıyorum. Güzel iş dedi. Orada diğerini unuttum. Bir şey yazıyor burada. Bu ne bilmem ne open. Anlamadım. Ben buraya gireceğim. Ama giremiyorum tabii ki de. İnşallah ölmeyiz arkadaşlar ya. Ölmek istemiyorum. Aa, pizza. Lütfen pizza gelsin bana. Bana pizza gelsin. Pizza istiyorum. Bir tanecik bile olsa pizza isterim. 3 tane pizza var. 3 pizzayı da ben istiyorum. Hadi. Bir pizza. Hadi. Üstüne tıklasam acaba geliyor mu ya? Gelmesini şey yapıyor mu? Aha, sandalyeyi çektim demin, gördünüz mü? Bakın çekiliyor. Sandalyeyi ittirebiliyorum bakın. Bununkini de ittirebiliyor muyum? İttiremiyorum maalesef. Ama bakın şu hareket ediyor. Bana pizza geliyor mu? Geliyor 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 arkadaşlar, vallahi geldi. Yes, yes be yes. İkinci pizzamız oldu. Bu pizzalar sayesinde hayatta kal... <gasps> Arkadaşlar demin az kalsın şey yapacaktım ya. Korkudan. Bu ne biçim fotoğraf ya? Bakalım ne yapıyor bunlar? Niye camdan bakıyor? <gasps> Baksanıza mafyalar bize bakıyor. Niye bakıyorsunuz bize? Galiba bunlar bizim evimize girecek. Ben buraya kadar gelmiştim maksimum. Yani sonradan çıkmıştım. Baksanıza ne oluyor ya? Bakıyorlar bize. Go to bed diyorlar. Bedimize gidelim. Lütfen yetiş yetiş yetiş. Yetiş, odamıza yetişmek istiyorum. Koş koş. Heh, koştum. Tamamdır. Tam vaktinde gelmişim arkadaşlar. Gördünüz mü? Tam vaktinde koştum. Şu an canım tam. Umarım gelmez yani o mafyalar. Mafya istemiyorum ben çünkü çok korkunçlar. Geldikçe kalbim küt küt atıyor. Ama 3 tane mafya vardı. O 3 mafyada. Arkadaşlar bakın, 2 mafya gelmiş odamıza, ne yapacağız? Aa, benim de şeyim var aslında. Ben de dalıyorum. 1 2 3 dal. Ben de size dalıyorum. Evet, dövüş taktiklerimle. Yani nereden aldıysam bu dövüş taktiklerimi değil. Kapat şunu ya. Bu ne? Heh. Mafya dövdük demin arkadaşlar. Mafya dövdük. İnanılmaz. Küçücük çocuk mafya dövüyor. Evet. Mükemmel bir şey yani. Abi de sadece bizim odamıza gelmişler ya. Niye başka odaya seçmedim ki ben? En sevdiğim renk diye uğurludur sandım. Uğurlu değilmiş. Burası ne? Basıyor mu bir şey olmuyor.
Sevdiğim renk diye uğursuzluk getirmez dedim, uğursuzluk getirdi. Bize mafya geldi. Niye mafya geliyor? Ben mafya istemiyordum. Niye mafya bize geliyor? Niye, neden? Ben mafyanın gelmesini mi istiyordum? Bundan sonra bir daha pembe odayı seçmem ben. Aa bakın cam kırılmış. Bu ne? Burası açılmış böyle, çok korkunç. Kapkaranlık şu yerler var ya, çok korkunç gözüküyor. Doors left open falan filan diyor. Galiba içeri bir mafya girmiş. Orada bir tane şey duydum. Ne oluyor orada, bakalım oraya, bakalım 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 ne oluyor. Who gained the or living room falan filan diyor. <gasps> Arkadaşlar oradan biri geliyor. Vallahi oradan biri geliyor. Çok korkuyorum. Çok korkunç. Bakın biri geliyor burada. Bu ne? Mafyaların şeyi herhalde, kralı. Ben burada kızlarla birlikte kalacağım. Beni korurlar en azından. Acaba onu dövebiliyor muyuz? Ama ben dövmeyi denemeyeceğim. Çünkü herkes saklanıyor. Büyük bir ihtimalle öldürülmüyor. Ve tek yeriz büyük bir ihtimalle. Lütfen ölmeyeyim. Bir de sandalye çekebiliyorum. Çok güzel. Baksanıza sandalye çekiyorum. Mükemmel bir yetenek. Yani sandalye çekebilmek. Sandalye çekeceğim. Çok güzel yani, eğlenecek bir şey buldum da. Çok korkunç, şurada şeyini gördüm demin. Elini gördüm galiba. Heh, tamamdır, girdik. İçeri bakasım var. Girebiliyorum. Ay kapıyı kapattım yüzüme. Durun kapıyı kapatalım. Ay korktum bir anda, önüme geçti kız ya. Çok korktum. Bu ne? Çok garip bir şey var. Burada kedicik var. Bunu alabiliyor muyuz ya? Ben bunu bırakmak istiyorum. Bu ne? Bırakamıyorum da kaldı benim elimde. Aa elma buldum. Aha elma buldum. Elma elma. Bir tane daha elma buldum. Bir tane daha elma. Çekiç buldum. Çekiç alabiliyor muyum? Alamıyorum. Levye buldum. Onu da alamıyorum. Hiçbirini alamıyorum ya. Ben envanterimde doldurmuşum. Ama elmamdan 4 tane oldu. Ne kadar şanslı bir insansam. Yani ben korkuyorum. Bu kızla birlikte takılıyorum burada. Ne yapıyoruz biz burada? Aa para buldum. Tabii kıza vermedim. <laughs> Zaten o galiba almıştır ama işte şeyli gözükmüyordur. Anlamıyorum ki break in basement falan filan diyor. Burada bir kedicik var. Bir de şuradaki kız var. Bir de ben varım. Başka kimse yok.
Hayır hayır, mafya geldi, mafya geldi, mafya geldi. Çok kork. Tipe bak. Mafyanın. Mafya geldi, ben kıza bırakıyorum vallahi bu mafyayı. Yoksa bu mafya beni öldürür. Ölürüm. Ben burada şey yapacağım. Sevimli bir çocuk olarak. Yani evet, iki kişi oldu, iki kişi. Sana yardım edeceğim kız. Seni tek bırakmam ben. Asla arkadaşlarım. <gasps> Bu ne ya, fake atıyor bu mafya. Arkadaşlar bakın, bu fake mafya. Fake atıyor. Sayık atıyor bize. Arkadaşlar bu ne? Bize fake atan mafya bulduk. Gördünüz mü demin? Tam geldim, fake attı bana. Bakın fake atıyor ya. Mafyaya bak sen. Gel buraya, döveceğim seni. Öl bakayım. Mafyaya bak. Seni döveceğim. Elinde levye var. Ay çok pis dövdü. Kız öldü öldü. Hayır ya, ben kaldım ben. Hayır ölemem. Ölemem. Vallahi ölemem ben. Hayır, al şu elmayı ye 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 ye. Bir tane daha ye. Bir tane daha ye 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 ye. Fake atan mafyaya geldim. Hayır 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 hayır. Hayır öldüm arkadaşlar, öldüm. Mafyaların arasında öldüm ya. Olamaz. Herkes öldü. Baksanıza herkes ölmüş. Lobide. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Break Up bilmem ne diye bir tane oyun oynadık. Break In diye obi galiba. Her neyse. Bugün sizler affedersiniz ama benim karakterim neden çıplak? Neden benim karakterim çıplak? Neyse boş verin. Her neyse. Bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.